İslam'a karşı tam bir taarruzla saldıramamıştık. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında kurulan İsrail Devleti'ne ancak doksanlardan sonra tam destek verebilmiştik. Filistin işgal edilmişti. En önemlisi de Müslümanların zihinlerini işgal etmiştik. Filistin'i yalnızlaştırmak için her türlü yolu denedik. Aralarına her türlü nifak tohumunu ektik. Türk'ü Arap'a, Arap'ı Türk'e düşman ettik. Orta Doğu'daki Müslüman ülkelerin başına kukla işbirlikçiler getirdik. Artık Filistin bir avuç kadardı. Başını hemen ezeceğimiz bir hedefti. Öldürdük, yıktık, ezdik, geçtik, her türlü şeyi yaptık. Ama bir türlü yıldıramadık. Anladık ki biz insanlarla savaşmıyor, bu Müslümanlar da bitmek tükenmek bilmeyen cihat fikriyle yarışıyorduk. Filistinlilerde bu cihat fikrini sürekli canlı tutan biri vardı. Bunu yok etmem gerekiyordu. yirmi iki Mart iki bin dörtte sabah namazı çıkışında bu kişiyi bombalattık. Şeyh Ahmed Yasin. Fiziken bana bir zararı olmayan ancak düşünceleriyle sürekli Filistinlilerin zihinlerindeki o cihat fikrini canlı tutuyordu. Yok etmem gerekiyordu. Telef olmadan önce bakalım size neler söylemiş. Benden nefret etmeyin.
Allah'ım, ümmetin suskunluğunu sana şikayet ediyorum. Ben ki kocamış bir yaşlıyım. Kurumuş iki elim ne kalem tutuyor ne de silah. Sesimle yeri inletecek güçte bir hatip de değilim. Ben ki ağarmış saçları ömrünün son demlerinde türlü hastalıkların yıktığı ve üzerinde zamanın belalarının estiği biriyim. Tek isteğim benim gibi Müslümanların zaaf ve aczinden müteessir olanların yazmasıdır. Siz ey Müslümanlar, suskun ve aciz, helak olmuş ölüler, hala kalpleriniz sızlamıyor mu başımıza gelen bu acı felaketler karşısında? Bir halk yok mu? Hiç mi kimse yok? Allah için ve ümmetin namusu için kızacak? Şerefli direnişçilerken bizleri katil teröristler olarak ilan edenlere karşı duracak. Bu ümmet utanmaz mı şerefi çiğnenirken? Bu ümmetin kurumları, sivil güçleri, partileri, teşkilatları ve bariz şahsiyetleri Allah için kızmaz mı? Tümü birden sokaklara dökülüp bizim için dua etmeye. Ey Rabbimiz, gücümüzü topla, zaafımızı gider ve mümin kullarına yardım et diye çağıramaz mı? Buna da mı gücünüz yetmiyor? Yakında bizim büyük ölümlerimizi duyacaksınız. İşte o zaman alınlarımızda şu yazılacak: bizler direndik, ileri atıldık ve kaçmadık. Ve bizimle birlikte çocuklarımız, kadınlarımız, yaşlılarımız ve gençlerimiz ölecek. Onları bu suspus ve bön ümmete yakıt yapacağız. Bizden teslim olmamızı veya beyaz bayrak dikmemizi beklemeyin. Çünkü biz bunu yapsak da öleceğimizi biliyoruz. Bırakın, bırakın savaşçı onuruyla ölelim. Dilerseniz bizimle olun. Elinizden geldiğince. Öcümüzü sizden her biri boynuna taksın. Dilerseniz bize acıyarak ölümümüzü izleyin.
Umarız aleyhimize olmazsınız. Temennimiz Allah'ın emaneti savsaklayan herkesten kısas almasıdır. Allah aşkına bari aleyhimize olmayın ey ümmetin liderleri, ey ümmetin halkları. Allah'ım sana şikayette bulunuyorum, sana şikayette bulunuyorum. Gücümün azlığını, imkanımın yetersizliğini, insanlara karşı olan zaafımı sana şikayet ediyorum. Sen mustazafların Rabbisin. Sen bizim Rabbimizsin. Bizi kime bırakıyorsun? Bize cehennem olacak uzaklara mı veya düşmana mı? Allah'ım, akıtılan kanlar, dokunulan ırzlar, çiğnenen hürmetler, yetim bırakılan çocuklar, oğlunu yitirmiş anneler, dul kalmış kadınlar, yıkılmış evler ve ifsad edilmiş ekinler aşkına sana şikayette bulunuyorum. Sana şikayette bulunuyorum. Gücümüz dağıldı, birliğimiz bozuldu, yollarımız ayrıldı. Halkımızın zaafını ve ümmetin bize yardım edip düşmanı yenmedeki aczini sana şikayet ediyoruz. Sana şikayet ediyoruz. Sana şikayet ediyoruz.
Şeyh Ahmed Yasin'i niye katlettim anladınız mı? Hala mışıl mışıl uyuyorsunuz diye. Her ne kadar komünizmi benim düşmanım zannetseniz de biz bir gerçeğin iki farklı